Çevreme bakıyorum, arkadaşlarımı ve tanıdıklarımı gözlemliyorum. Evli olup da belirli bir sene evli kalan bir ailede evin kadınının eşini övdüğünü, savunduğunu, ondan memnun olduğunu ve takdir ettiğini görmüyorum. Yani istisnalar hariç %90 böyle. Neden kadınlar erkekleri beğenmiyorlar? İşin bir de diğer yönü var. Çevremde boşanmalar oluyor. Boşanmak isteyen genelde kadınlar. Neden? Eşini beğenmeyen kadınlara dışarıdan bir gözle bakıyorum. Kendileri mükemmel değiller ama eşleri mükemmel olsun istiyorlar. Bir eş arama sitesinde gördüm. Bir kadın yazmış. Yani kahkahalarla güldüm. Bana talip olan adam gibi adam olmalı. En az üniversite mezunu olmalı. Boy 1.80'den aşağı olmamalı. Delikanlı olmalı, uysal olmalı, mert olmalı. Yalan söylememeli. İşi gücü olmalı, bakımlı, temiz ve titiz olmalı. Alkol ve sigara kullanmamalı. Bu mesajı yazan kadına baktım. Hani acaba nasıl biri böyle isteklerde bulunuyor diye. Kadının boyu 1.55, kilo 82, ev hanımı, lise mezunu, 45 yaşında, bu yaşa kadar evlenememiş. Halk arasındaki tabirle evde kalmış. Yani bu özgüven nereden geliyor? Ama emin olun bu dünyada da böyle. Tabii Türkiye'de daha fazla. Bütün kadınlar beyaz atlı prensini bekliyor. Acaba sen ona layık mısın diye soran yok. Neden kadınlar böyle? Yani bunun bir geçerli sebebi olmalı. Sizin için araştırdım. Sosyal paylaşım sitelerinde bir bayan arkadaşın ben erkek olsaydım diye paylaşımı var. Bir erkek için zor olmayan, küçük ama kadınları çok mutlu edecek davranışları yazmış. Yazıyı okuduktan sonra herkes gibi ben de aynı şeyi düşündüm. Gerçekten bunları yapmak bir kadını mutlu eder mi? <laughs> Bu soruya vereceğim cevabı hiç düşünmedim bile. Kesinlikle hayır. Burada erkekleri kutsamıyorum, onları savunmuyorum. Kaba, eşine nasıl davranacağını bilmeyen erkekler olabilir. Bir eş olarak görevlerini yerine getirmeyenler, kötü alışkanlıkları olan erkekler de bulunabilir. Ancak kibar ve sevgi dolu davranışları elinden geldiğince yapan ve yapmaya çalışan birçok erkek de var. Acaba bu şekilde davranan erkeklerin kaç tanesi bu yaptığı kibar ve romantizm dolu davranışların karşılığında saygı ve minnet görüyor? Maalesef neredeyse hiçbiri. Bu sefer de emin olun çok sessiz sakin, hanımcı, kılıbık gibi yakıştırmalara tabi tutuluyorlar. Azıcık kaba olanlara hayvan, öküz, kütük diyen çok kadın var. Ama garibim erkek ses çıkaramıyor. Ben çevreme alıcı gözlerle baktığımda, incelediğimde, detaylara dikkat ettiğimde şunu gözlemliyorum. Kaba, kuralcı, sert, duygusuz, romantik olmayan şeklinde yaftalanan birçok erkek dahi iş kadınlara geldiğinde daha hoşgörülü, esnek ve çözüm odaklı düşünmekte ve hareket etmektedir. Çünkü amaçları mutlu olmaktır. Küçük şeylerle yetinebilir ve hayattan lezzet alabilirler. Ve kadın mutlu olduğunda bu mutluluğun kendilerine ve ailelerine yansıyacağını görebilmektedirler. Şimdi size iddialı bir cümle edeceğim. Eminim erkekler izlerken evet şeklinde kafa sallayacaklar. Bir kadınla yaşayabileceğiniz en mutlu dönem sadece ilk tanışma ve evliliğin kısa olan ilk dönemidir.
Affedin hanımefendiler, yani kanaatkar olanlara bir şey demiyorum. Ancak kadınların mutluluğu bir kelebeğin ömrü kadardır. O nedenle ilk tanışma ve evliliğin ilk dönemi dışında bir kadını duygusal olarak memnun etmek, mutlu etmek istisnalar dışında neredeyse mümkün değildir. Çevremde başından birçok evlilik geçmiş, ilişkiler yaşamış ve her seferinde mutsuz olmuş, mutluluğa aç, mutluluğun kıymetini bilebilecek olgunlukta kadınlar var. Ama iş duygusallığa, sevgiye, beklentilere, tahammülsüzlüğe, hoşgörüsüzlüğe, bencilliğe gelince maalesef bütün kadınlar aynı şekilde hareket etmeye başlıyor. Freud biraz da esprili bir şekilde bunu şöyle ifade ediyor. Kadınları anlamak için bir labirenti düz yola çevirmek gerekir. Aldatma durumlarında hep erkekler suçlanır değil mi? Halbuki şu unutulur. Aldatan erkeğin partneri de bir kadındır. Yani hata %50 %50'dir. Kadınlar ne ister? Maalesef kimse bunu bilmiyor. Çünkü istekleri gerçekleştiği anda başka bir şey isteme içgüdüleri var. Erkeklerin sürekli olarak üzerinde düşündükleri fakat bir türlü bulamadıkları sorunun cevabı çok basit zannediliyor. Kadınlar kendilerini dinleyen ve anlayan, sahiplenme duygusu olan, sevgisini ifade eden anlayışlı erkekler istiyorlar. Tamam, bu oldu diyelim ama orada bitmiyor. Kadınların bir başka istekleri değerli olduklarını hissetmek diyorlar. Bunu hissettirebilmek için erkeklerin kadınlarının gururunu okşamaları, her akşam en az yarım saat onları dinlemeleri ve anladıklarını göstermeleri, şefkatli olmaları ve her daim yanlarında olduklarını hissettirmeleri gerekiyor. Bu da tamam oldu diyelim, yine iş bitmiyor. Bir avukatın sohbetini dinlemiştim. Yıllarca boşanma davalarında avukatlık yapmış. Eşi alkol kullanan ve ailesine zarar veren bir kocası olan kadın, eşim keşke alkol almasa, bize zarar vermese yeter, başka bir şey istemem diyor. Eşi 5 vakit namazlı, ne alkolü ne sigarası var. Sessiz sakin bir adamın karısı, eşim çok pısırık, sesi bile çıkmaz, keşke biraz delikanlı olsa diyor. Yani kadınlarda isteklerin biri biterken diğeri başlıyor. En iyi kocaya sahip olan bir kadın bile ondan şikayet edecek bir şeyler buluyor, bunu boşanma davası için sebep yapabiliyor. Aslında bir beraberlikte eşlerin birbirlerini şartsız sevmeleri, inanmaları, yılmamaları, mücadele etmeleri ve gerisini zamana bırakmaları gerekiyor. Ama gel gör ki gerçekler böyle mi? Evliliği bitirme kararı genellikle zor bir karardır. Çiftler bu kararı vermeden önce aylarca hatta yıllarca düşünüp taşınabilirler. Ancak ayrılık konusunda ilk adımı kimin attığına gelince net bir eğilim ortaya çıkıyor. Batı'da yapılan bir araştırmada boşanmaların çok büyük bir kısmını kadınlar gerçekleştiriyor. Özellikle 50 eyaletin tamamında herhangi bir kusur öne sürmeden boşanmanın yasal olduğu Amerika'da bu oran %70 düzeyinde. Üniversite eğitimi almış kadınlarda bu oran %90'a kadar çıkıyor. İngiltere'de ise resmi istatistikler 2019 yılında İngiltere ve Galler'deki boşanmaların %62'sinde kadınların dilekçe verdiğini gösteriyor. Peki neden erkeklere oranla kadınlar boşanmayı daha çok tercih ediyor?
Bazılarına göre bu sorunun yanıtı eşlerin evlilikte duygusal ihtiyaçlarını nasıl karşıladıkları ya da karşılayamadıklarında yatıyor. Ancak bazıları açısından durum daha karmaşık ve istatistiklere yansıdığından daha fazla detaylar söz konusu olabilir. İşin garibi çevremde o kadar çok boşanmış kadın var ki. Peki mutlular mı? Hayır, değiller. Benim gördüğüm kadarıyla önemli bir nokta şu. İnsan bulunduğu durum için az şükreden bir varlık. Bu insan olarak kadınlarda daha fazla. Hiç şüphesiz hayatta mutlu olunan evlilikler olabileceği gibi mutsuz olunan evlilikler de olacaktır. Dinimiz çok hoş görmese de boşanmayı da helal olarak sayan bir dindir. Uzman psikiyatrist Doktor Hamdi Kalyoncu ilginç bir yaklaşımda bulunuyor ve mutluluğun eğitiminin alınması gerektiğini söylüyor. İnsanlar birçok şeyin eğitimini alırlar ama mutluluk eğitimleri yoktur. Amaç mutlu bir hayat yaşamaksa neden kimse mutluluğun eğitimini almaz? Buna ben bir cümle daha ekliyorum. Evlilikten önce hem mutluluk hem de evlilik eğitimi alınmalıdır. Hatta devlet evlenecek çiftlere evlilik öncesi sertifikası alma zorunluluğu getirmelidir. Kadınlar için evlenme talebi daha çok korunma içgüdüsüne dayalı. Bunun yanında mutlu olmak için evlenenler de yine kadınlar. Diğer sebepler ise bulunduğu aile evinden kaçmak, hayatındaki prensi bulduğunu sanmak, gözü parada olmak, rahat etmek, sosyal baskılardan kurtulup dilediği gibi yaşama isteği, çocuk sahibi olma, yalnız kalmama arzusu, bir erkeğin himayesine ihtiyaç duyma. Kadın ve erkeğin evlilik sebepleri evlilikten sonra başka bir duyguya yenik düşüyor. Sahip olmak. Kadınlar erkeğin hayatını kontrol altında tutmaya çalışarak erkeği ruhuyla, bedeniyle, duygularıyla aldığını zannederek kendi kendilerini mutsuz ediyorlar. Anadolu kadını için hayatın anlamı daha çok evlilik. Evlendiği erkeği mal varlığı, bedeni ve duyguları ile satın almış gibi davranıyor ama kendisini onun karşısında güçlü kılacak bir donanıma genelde sahip değil. Kadın evlilikteki başarısını erkek üzerindeki hakimiyetinde görüyor. Hakim olmadığı zaman kendisini başarısız ve mutsuz hissediyor. Çünkü kadın için evlilik rahat etmenin en kestirme yolu. Yeterince rahatlık getirmeyen evlilik şanssızlık olarak görülüyor. Ne yaman çelişki değil mi? Oğullarını paşam, aslanım, yiğidim diye büyüten anneler kızlarına bir talipli olduğunda böyle erkeklerle evlendirmek istemiyorlar. O yüzden özellikle ülkemizde kadınlar bir türlü mutlu olamıyorlar. Emin olun çevremde mutlu olan istisna evlilikler görüyorsam kadın mutlu ve kanaatkardır. Bu şaşmaz. Kadın yaratılışı itibariyle dünyadaki tüketim çılgınlığının da ana karakteri. Burada haksızlık yaptığımı düşünebilirsiniz. 5-6 yıl kullanılan salon mobilyalarının değişmesi, güzellik uğruna harcanan milyar dolarlar, feminizmin etkilediği yığınların erkeklere yaptığı baskılar ve bunun sonucunda sokak hayvanlarından daha değersiz hale getirilen erkekler, spor salonları, kuaförler, zinet eşyaları, yıllarca borç ödemeye sebep olan düğün harcamaları vesaire vesaire.
Bence burada çözüm kadının bir amaç, bir dava, bir düşünce uğruna yaşamayı öğrenip çocuklarına da bunu öğretebilmesi. Az sonra söyleyeceklerimden dolayı kadınlar beni linç edecekler ama söyleyeceğim. Çağrım erkeklere. Gayesi olmayan bir insanı, özelde de bir kadını anlamak, memnun ve mutlu etmek diye bir şeyin olmadığını unutmayın yeter.